Merhaba, patiğimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Toplamda 14 sıra işledim. Evet, 14 sıramız oldu. Şimdi patiğimizin işlemesini yapacağım. Çünkü bitirdikten sonra zor oluyor. Bu aşamada işlemesini yapacağım. Tığımla bu şekilde yerini belirledim. Bakın birinci çizgi değil, ikinci çizgiden yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. sık iğneme tığımı bu şekilde geçirdim. İpimi bir düğüm attım. Yeşil ip kullanıyorum. Açık renk kullandım dal kısmı için. Alttan ipimi geçiriyorum. Bu şekilde.
Devam edelim.
Bir üst sıraya tığımı basırdım. İpimi bakın yaptım. Yuvanın içinden geçirdim. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben böyle yanlamasına gittim. Toplamda bu şekilde 9 sıra işleyeceğim. 9 sıra yaptım. İpimi kestim. İpinizi uzun bırakın çünkü gülümüzü dikmek için lazım olacak. Karşı tarafa da aynısını yapacağım arkadaşlar. Bakın arada 2 tane sık iğne bıraktım. Diğer dalımı da buraya yapacağım.
İkinci dalımı da 6 sıra sadece işledim. Şimdi gülümüzü yapalım. Toz pembe ip kullanıyorum ilk gülüm için. Bu şekilde parmaklarınızla 14 sıra sarın. Evet, 14 defa doladım. Şimdi bu şekilde ipinizi aradan geçirip düğümler atın ki açılmasın sonradan. Ben video çekerken biraz zorlanıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer benim abone değilseniz arkadaşlar, abone olup zil butonuna basıp tümünü açarsanız bir sonraki videolarımdan da haberdar olursunuz. Evet, bu şekilde düğüm attım. Sağlam olduğunuza inandıktan sonra ipinizi kesebilirsiniz. Ben bir düğüm daha atıyorum. Evet, şimdi ipimi keseceğim. Sonra dikeceğim arkadaşlar.
Güllerimi yaptım arkadaşlar. Şimdi buralara da tomurcuk görüntüsü vermek için buralara da işleme yapıyorum. Dediğim gibi kendiniz nasıl uygun görüyorsanız öyle yerlere iğnenizi batırın.
Uzun gördüğünüz kısımları bu şekilde düzelterek kesebilirsiniz arkadaşlar. 14 sıra işlemiştik arkadaşlar. Şimdi 15. sıraya geçiyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 15. sıranın tek sırasını işleyeceğim. Çünkü iki sıra işlediğimiz zaman o bir sıra olarak sayılıyor arkadaşlar. Bir çizgi oluşuyor o zaman. Şimdi bu 14 14 buçuk diyelim buna. Bu sıramızı işleyelim. Patiğin diğer kısımlarını da yapalım. Sıramın sonuna kadar işledim. Sıramı tamamladım. Şimdi patiğimizin etrafını yapmaya devam ediyoruz.
Ne?
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sık iğne yapıyorum. Toplamda 6 adet yapmıştık arkadaşlar. Şimdi tekrardan bir 6 adet daha sıramızı işleyeceğiz. Ama burada göstermem gereken yerler var. O yüzden kesmiyorum burayı.
Burası bizim arttırma yaptığımız yer. İpimizi bu şekilde gizlemiyoruz arkadaşlar. Dışarıdan böyle tomurcuk oluyor. Bu şekilde ipinizi ön kısımdan saklama yapın ki belli olmasın. Dediğim gibi bu şekilde ön taraftan ipinizi alırsanız, gizlerseniz tomurcuk olmaz. Diğer şekilde tomurcuk gibi oluyor diğer bittiği zaman patiğiniz. Bu da sizin için rahatlık olacaktır. Çünkü patikte çirkin bir görüntü oluşuyor sonradan. İpinizi biraz çekin arkadaşlar. Gerdirin bu şekilde. Tamamen yok olsun. Bakın bu şekilde de göstereyim size. İpinizi bu şekilde bakın nasıl yok oldu. Görünmüyor hiç, gizlendi. Ama bu şekilde alırsanız burada tomurcuk oluşacaktır. Gösterdiğim gibi gizleyin ipinizi. İpinizi gizlemezseniz çözülecektir çünkü düğüm atmadık orada. Zincir falan çekmedik. Açık bıraktık zincirin başını.
Bakın burada da arttırma yerimiz var. Burada bu sefer bu kısımdan değil diğer kısımdan yapıyoruz. Çünkü bu ters tarafa baktığı için ağız kısmı diğer taraftan saklayacağım. Bu taraftan saklama işlemini yapmayacağım. Çünkü bu taraftan yaparsam orada böyle bir tomurcuk oluşuyor. Potluk oluyor yani. İpinizi arada gizleyerek gidin. Dediğim gibi düğüm ve zincir çekmediğimiz için bunların ağızları açık arkadaşlar. Bu yüzden aralarda saklamamız gerekiyor. Diğer direkt keserseniz çözülme olacaktır. Bozulacaktır yani patiğiniz. O yüzden biraz arada gizleyerek işlerseniz sonradan kesimini yapabilirsiniz. Bakın bunun da ağzı açık arkadaşlar. Diğer ipimizin de ağzı açık. Onu da saklama işlemini göstereceğim. Yönleri farklı olabiliyor çünkü. Bu kadar yeterlidir. Artık gizlemeye gerek yok. O kalanı da keseceğim ipimin. Bunu da gizleme işini ön kısmından yapıyorum arkadaşlar. Yani işleyerek gidiyorum.
Sıramın sonuna kadar işleyip geliyorum. Sıramın sonuna geldim. Bakın burayı biraz yaklaştırayım. Burada birleştirme işlemi yapacağım. Bakın sık iğnelerim burada bitti. Yandaki oluşan burun kısmındaki yaptığımız ilk sık iğneye kaydırma işlemi yaparak birleştiriyorum. Evet. Yandaki duvarımız diyelim. Oraya birleştirme yaptım, kaydırma işlemi yaparak sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz sık iğnelerimizi yapmaya. Evet, şimdi hepsini işleyelim. 6 sıra olana kadar işleyeceğiz arkadaşlar. 6 sıra bu şekilde gözükmesi için toplamda 12 sıra işlemiş oluyoruz. Başta zaten 6 sıra işlemiştik. Şimdi 6 sıra daha işleyip gelelim. Ama size bir yer daha göstermek istiyorum. Bakın buradaki birleştirme yerini de göstereyim. Sık iğnemi yapıyorum. Her sıramızda bunu yapıyoruz arkadaşlar. Diğer sık iğnemi de yaptım. Şimdi burun kısmında yaptığımız yeri bir sık iğnesinden bu şekilde kaydırma işlemi yapıp kapattım ve döndüm. Her döndüğümüzde bu şekilde birleştirme yapacağız. Kaydırma yapıp öyle devam edeceğiz. Dediğim gibi sıralarımızı tamamlayıp gelelim. İlk yaptığımızda 6 sıra işlemiştik. Şimdi 6 sıra işleyelim. Toplamda 12 sıra olup geliyorum. Evet, 6 sıra işledim arkadaşlar. Bakın. Bu çizgiler oluşması için arkadaşlar burada şu anda 6 çizgi görünüyor. Bu 6 çizgiyi 12 adet sırayla tamamlıyoruz. Ben onu yaptım. Şimdi son sıramı işleyeceğim. Burası 14,5'tu. Şimdi burayı da normal bir sık iğne yapacağım. 15. sırayı tamamlayacağım. Sık iğne yapıyorum. Bu bizim son sıramız. Patiğimizde de son sıramız. Sadece kaydırma işlemimiz kalıyor.
Evet, 15. sırayı tamamladım arkadaşlar. Şimdi kaydırma işlemi yapacağım. Son sıram bu benim patiğimde. Tüm patiğimize kaydırma işlemi yapalım. Bu işlemi her patiğimizde uygulamamız gerekiyor. Patiğimizin daha düzgün durması için kaydırma işlemi yapmamız şart arkadaşlar. Patiğimizin diğer başına kadar kaydırma işlemi yapalım. Şimdi burun kısmına geldim. Burayı da kaydırma işlemi yapıyorum. Yani patiğimizin ön tarafı. Buranın da kaydırma işlemini yapıp işlemimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Selametle kalın arkadaşlar. İnşallah videomu beğenmişsinizdir.
Bitirdim. Bir düğüm atıp ipimi kesip diğer iplerimle birlikte saklayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.